Sevgili dostlarım, merhabalar. Dersime hoş geldiniz. Kısa kısa Türkçe serisine ikilemeler ve pekiştirmelerle devam ediyoruz. Eğer dilerseniz ve hazırsanız konu anlatımıma başlıyorum dostlar. İkilemeler, anlatımı daha etkili kılmak için tek sözcüğün yetmediği durumlarda iki sözcüğün biçimce ve anlamca oluşturduğu kalıplaşmış söz öbekleridir. İkilemeyi oluşturan sözcükler, unutmuyoruz dostlar, daima ayrı yazılır ve sözcüklerin arasına kesinlikle noktalama işareti girmez. Ama iki tane arka arkaya ikileme sıralıyorsan ikilemelerin, yani iki farklı ikilemenin ortasına virgülü koyabilirsin. Ama ikilemeyi oluşturan o iki sözcüğün ortasına asla virgül ya da noktalama işareti gelmez. İkilemelerin meydana getirilmesinin iki temel amacı vardır. Birincisi elbette anlamı pekiştirme görevi. İkincisi e, nicelik bildiren bir sözcüğün nicelik özelliğinin çoğaltılması. Misal, yanakları al al olmuştu dediğimizde dikkat edin, burada kırmızılığı pekiştirme anlamında kullanılmış. Ama kasa kasa domates getirdiler dediğimizde dikkat edin, miktarı arttırma, niceliği arttırma durumu söz konusu. Şimdi ikilemeler nasıl oluşturulur, nasıl meydana gelir? Tek tek bakalım isterseniz. Bunlar sorularda, testlerde karşımıza çıkıyor. Mesela aynı sözcüğün tekrarıyla ikileme oluşturulabilir. Uzun uzun, yana yana gibi. Yakın anlamlı sözcüklerle ikileme oluşturulabilir. Ses seda, eş dost gibi. Zıt anlamlı sözcükler aşağı yukarı, ileri geri gibi. Sözcüklerden biri anlamlı, biri anlamsız olabilir. Kaba saba, eğri büğrü. İkisi de anlamsız olabilir. Ivır, zıvır. İkisi de anlamsız kelime. Abur, cubur gibi. Yansıma sözcüklerle ikileme oluşturulabilir dostlar. Gümbür gümbür, fokur fokur. Hal ekleriyle kurulabilir. Göz göze, yan yana, ancak dikkat. Şimdi ikilemelerin tamamı ayrı yazılır dedik değil mi? Şu gitgide kelimesine dikkat etmek lazım. Aslında bu kelime ikileme değil, birleşik sözcüktür. Fakat birçok kitapta, kitapları açıp baktığınızda işte ikilemeler ayrı yazılır, gitgide hariç şeklinde veriliyor. Ben de onun için burada bahsetmiş olayım. Gitgide sözcüğü değerli dostlarım unutmuyoruz, bitişik yazılır. Tamam? Göz göze, yan yana, diz dize, bakın bunlar hep ayrı. M sesiyle yapılan ikilemeler var. Para mara, ders mers gibi. Şimdi dikkat. İkilemenin soru kökünde görevi sorulursa değerli dostlarım isim mi, sıfat mı, zarf mı olduğuna bakılır. Ama ikileme nasıl oluşmuştur? Hangisinin kurulumu diğerinden farklıdır gibi soru gelirse işte burada bahsettiğim maddelere bakacağız. Gelin örnek sorularla bunu pekiştirelim.
Aşağıdaki cümlelerde geçen ikilemelerden hangisi farklı biçimde oluşturulmuştur? E baktığımızda delik deşik yakın anlam, köşe bucak kaçıyor yakın anlam, beti benze atmış yakın anlam, eş dost yakın anlam, aşağı yukarı tahmin ediyorum aşağı yukarı zıt anlamlı sözcüklerle oluşturulmuş bir ikileme. Peki görevi sorulursa neye bakıyorum dostlar? İsim mi, sıfat mı, zarf mı? Ama daha ziyade sıfat veya zarf. İsim olanı pek kullanılmaz. Sıfat veya zarf. Gelin bakalım. E, kamp ateşi için kısa kısa odunlar, sıfat. Oluşturulabilen bu ekip harıl harıl çalışacaktır. Nasıl çalışacak? Harıl harıl, zarf. Ayrı ayrı ele alacağız. Nasıl ele alacağız? Ayrı ayrı, zarf. Ağır ağır çıkıyordu, zarf. Güzel güzel sohbet ediyoruz, zarf. E hocam güzel güzel sohbet sıfat değil mi? Hayır. Sohbet etmektir bu. Birleşik fiildir. Dolayısıyla buradaki güzel güzel ikilemesi birleşik fiile geliyor. Nasıl sohbet değil, nasıl sohbet ediyoruz? Güzel güzel zarf olacak. Biz burada sıfat olanı işaretleyeceğiz. Şimdi gelelim pekiştirmelere. Değerli dostlarım, sözcüklerde pekiştirme sözcüklerin anlam derecelerinin değişik yöntemlerle arttırılmasıdır. Pekiştirmeli sözcükler cümle içerisinde farklı görevlerde kullanılabilir. Tıpkı ikilemeler gibi sıfat olabilir, zarf olabilir, çok nadir bazen isim de olabilir. Şimdi bu sözcükler nasıl oluşuyor, pekiştirmeler nasıl kuruluyor tek tek bakalım. Mesela en çok bilineni nedir dostlar? Sözcüğün ilk hecesine M P R S ünsüzlerinden biri getirilip kelimenin tamamının tekrarlanması. Sıcak, sımsıcak, başka, bambaşka, sarı, sapsarı, ıssız, ıpıssız gibi tertemiz, çırıl, çırçıplak, büsbütün, masmavi daha da örnekler verilebilir. Bunlar da cümlelerde mesela çocuğun tertemiz odası var, sıfat. Odasını yine tertemiz yapmış, zarf görevinde kullanılabilir. Bunun dışında içinde ünlü türemesi, yani bu M P R S ile yapılıp da içinde ünlü türemesi M P R S kuralının dışında gerçekleşen pekiştirmelerde mevcuttur. Yani kurala göre yalnız yapyalnız olması gerekirken yapayalnız, sapasağlam, çepeçevre, güpegündüz, düpedüz gibi ünlü türemesi meydana gelen pekiştirmeler de vardır dostlarım. Ses bilgisi sorularında da karşımıza çıkabilir. Yine cümle içerisinde bunlar sıfat, zarf ya da isim olabilir. Sapasağlam bir adamdı dediğimizde adam isim, sıfat olacak. Sapasağlam görünüyordu. Nasıl görünüyordu sapasağlam? Elbette zarf olacak. Değişik ekler kullanarak pekiştirme yapılabilir. Örneğin dağınık, darmadağınık, karma karışık, çırılçıplak, paramparça, sırılsıklam gibi. Bunları da sıfat ya da zarf olarak, bazen isim olarak görebiliriz. Karma karışık rüyalar, karma karışık gözüküyor dediğimizde birinde sıfat, diğerinde zarf olarak kullanılmış dostlarım. Dikkat!
İkilemelerle pekiştirme yapılabilir. E hocam ikileme ayrı, pekiştirme ayrı değil mi? Aslında ayrı. Ama ikilemeler de pekiştirme görevi üstlenir. Özellikle niteleme sıfatı olarak kullanıldıklarında çok dikkat. Herhangi bir ikilemeyi pekiştirme olarak yapabilirsin ve pekiştirme sıfatı olur bakın. Dikkat. Ha, bazen de zarf olur. Mesela sarı sarı yapraklar dediğimizde sıfat. Usul usul ilerliyordu zarf. Eğri büğrü yollar sıfat. Doğru dürüst konuşamadık zarf değil mi? E hocam şimdi ben bunlara ikileme mi diyeceğim, pekiştirme mi diyeceğim? Elbette ikileme diyeceksin. Ama pekiştirme sıfatı vardır, pekiştirme zarfı kullanılmıştır gibi ifadeler varsa ikilemeleri de pekiştirme olarak alabilirsiniz sözcük türü bakımından. Mi soru edatı veya D bağlacıyla da pekiştirme yapılabilir dostlar. Mesela beyaz yerine beyaz mı beyaz, ağır mı ağır, zayıf mı zayıf ya da bir evin güzelliğinden bahsedeceksin mesela, evde ev hani gibi ya da çocuk sınavda sınav diye tutturdu gibi. Bunlar da yine sıfat ya da zarf olabilir dostlar. Zayıf mı zayıf çocuk, sıfat. Güzel mi güzel söyledi, nasıl söyledi, güzel mi güzel, zarf olabiliyor. Haydi sorularla pekiştirelim ve dersimizi bitirelim. Şimdi kimi niteleme sıfatlarını pekiştirmek için sıfatın ilk ünlüsüne kadar olan kısmı M P R S ünsüzlerinden yakışanı ile kapatılır ve bir örnek gibi sıfatın başına getirilir. Hocam ne anlattı burada? Şu M P R S kuralını anlattı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uymayan bir pekiştirme vardır? E şimdi bakalım. Perişan, perperişan, siyah, simsiyah, şu C kalsın, sıcak, sımsıcak, yeşil, yemyeşil. Bak hepsi kurala uygun. Ancak gündüz, güpgündüz olması gerekirken bak bunda ne meydana geldi? Bir ünlü türemesi. İşte M P R S kuralının dışına çıkılarak yapılan bir pekiştirme olmuş oldu. Pekiştirmeli sözler biliyorsunuz farklı görevlerde kullanılabilir. Çıkmış sorudur bu. Hangisinde niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır diyor. Bir bakalım. E, pekiştirmeli niteleme sıfatları vardır diyor. Bakalım memleket isterim gök mavi dal yeşil tarla sarı olsun. Burada yok. Eğilmiş arza kanar muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Geçelim. Koskocaman yıldızlar altında upuzun bir yol. Bak koskocaman yıldız upuzun yol. Evet bunu alacağız değil mi? Akşam yine akşam yine akşam, burada bir şey yok. Masada masaymış. Ha bak dikkat et, burada da bir pekiştirme var D bağlacıyla. Fakat bizden ne istedi değerli dostlarım? Sıfat olmasını istedi. Dikkat. Evet dostlar, konu anlatımım burada bitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.